Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir yumurta deneyi yapıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler iki su bardağı su, yumurta, kaşık ve bolca tuz. Hemen başlayalım. İlk bardağımıza yumurtamızı atıyoruz. Hop, en dibe indi. İkinci bardağımıza ise bolca tuz atıyoruz. Ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Şeffaf rengini alana kadar biraz beklememiz gerekiyor. Evet çocuklar, biraz bekledik. Suyumuz şeffaf rengini aldı. Hemen diğer yumurtamızı koyuyorum. Evet, buradaki yumurtamız aşağı inerken tuzlu olan yumurtamız yukarı kalktı. Burada sıvının yoğunluğu arttıkça kaldırma kuvvetinin artmasıdır. Kendinize iyi bakın. Deneylerimizi yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.